Tabii tabii. Ben bunları...
Bak biri barbun, biri tekir. Abi olaya bak ya. İşte taze balık böyle olur.
Aynen.
Her verdiğimiz fiyat balığın kilosuna kilo çarpı fiyat. Duyduk duymadık demeyin. Evet, satılan balık geri alınmaz, kredi kartı geçmez. Evet, ikisi 2 kilo fangriye var mı 400 veren? Var mı 400'den fazla veren? Evet, bu 2,5 kilo barbuna var mı 400 lira veren? Var mı 405 diyen? 401 diyen? 5 geldi. Var fazla veren. 10 oldu. Var fazla veren. Evet, o 1,5 kilo çipraya da var mı 200 lira veren? Var mı? 5 geldi. 10 geldi, 15 oldu, 20 oldu. 220 alem var fazla veren. 5 geldi. 30 geldi, 5 geldi. 235 alem var fazla veren. Bu 2 kilo fangriye de var mı 250 veren? 5 geldi, 60 oldu.
500 yani burası.
270 oldu. 300 geldi.
Şöyle geçsin de ben şu tarafa geçeyim.
325 oldu. Var fazla veren. 2 kilo iskatele 150 veren var mı? 5 geldi. 160, 165 oldu. 175 geldi. 180 oldu. Var mı 180'den fazla veren? Var fazla veren. 185 oldu. 190 oldu. 195 geldi. Var fazla veren. 200 geldi. 2 çarpı 200. Evet, o 2 kilo fangriye de var mı 100 lira veren kilosuna? Var mı 100'den fazla veren?
Yağlı.
İsim ne abim?
Fatih. Fatih.
Evet, 400 gram bu kalamara da oldu gibi 100 lira. 5 geldi. Var mı 105'ten fazla veren? Ali nerede balık vardı abi?
Kimin?
Evet, 3 kilo var mı da var mı 400 veren? Var mı 400'den fazla veren? Var mı? Çok uğultulu anlaşılmıyor.
Abi herkes boş konuşuyor ya.
Evet, o 2 kilo teke de var mı 175 veren? 2 çarpı 175. Evet, ikisi 2 kilo bu kefale. Var mı 75 lira veren kilosuna? 2 çarpı 75. Evet, 3 2 kilo kefal 2 çarpı 75. 4 2 kilo kefal 2 çarpı 75.
Evet.
Mercanlar var da. Baksana.
Bak şurada mercan bak. Oo, şurada bir tane büyük mercan var.
Fangri.
Aynen. Şurada çıkart. Oo.
Oo harika. Ya lokum ya. Valla bunu ben böyle çiğ çiğ yiyesim geliyor ya. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Abi sen nasıl bir balık seviyorsun böyle ya?
Vallahi çok. Abi şunun parlaklığına, şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Hı.
Bir Mordoğan bir de burası kalabalık oluyor değil mi? Gittiğimiz en kalabalık Özbek bir herhalde burası iki sayılır.
Şeyler Özbekler. Şey de aslında oraya bayağıdır gitmiyoruz da daha yakın olmasına rağmen İskele.
Ha. Ne? Nere?
Evet, bilmeyenler için hatırlatalım. Verilen fiyatlar balık kilosuna olduğu gibi değil. Verilen fiyatlar balık kilosuna olduğu gibi değil.
Bir burada böyle değil mi? Kilo fiyatı.
Evet, var mı baştaki 3,5 kilo bu kalamara 300. Değil. Evet, 1 kilo 250 gram bu kalamara da 1250 çarpı 300. Evet, o baştaki 1 kilo adı beyler 40 lira, var mı isteyen? Adı 1.40. Evet, 1 kilo var beyler 40. Evet, bu baştaki 2 kilo tekine de var mı 175 veren? 2 çarpı 175. Evet, alttaki 2 kilo tekine 150. Evet, 1 kilo bu tekine de 150.
Yaz onu.
Evet, bu 2 kilo var buraya 150.
Yaz onu da.
Var fazla veren. Evet, o 1 kilo var buraya 150.
Yaz onu da.
5 geldi.
Ver ya ver.
Evet, bu baştaki 1 kilo var buraya 350. Var mı isteyen?
İsim abi.
Var fazla veren. Evet, bu 2 kilo var mı 175. Var mı isteyen?
Ahmet yaz. Yazdı bir daha.
Tamam aynen al. Evet, o 2 kilo var mı 175. Var mı isteyen? 2 çarpı 175. Evet, 1 kilo var mı 175. Evet, bu 2 kilo da 150. Evet, 2 çarpı 150, 2 çarpı 150.
Tamam. Yazdı bir.
Evet, 2 çarpı 150, 2 çarpı 150, 2 çarpı 150. 6 kalem 150. 3 tane aleme yazdık.
Şöyle gençler yaparız.
Hoppa. Allah.
Evet, bu baştaki 2 kilo tekine var mı 200 veren?
Aman be.
2 çarpı 200. Var mı isteyen? Evet, bu 2 kilo tekine de var mı 2 çarpı 175? 175 çakoz. Çakoz da var mı? 180 geldi, var mı fazla veren? 185 oldu. Çakoz.
Abi bunu al.
Evet, bu 2 kilo tekine 175. Var fazla veren. 180 geldi. 185 oldu. 185 geldi, var fazla veren. Evet, bu 2 kilo tekine 175. Var mı isteyen?
2 çarpı 175. Evet, bu 2 kilo barbuna 150. Alttaki 2 kiloya da 150. Evet, bu 2,5 kilo fangriye de 300 veren var mı?
Kilo.
Var mı 300'den fazla veren? 5 geldi. 10 oldu. 15 geldi, 20 oldu. 25 geldi, 50 oldu. 5 geldi. 60 oldu. 5 geldi. Var mı 365'ten fazla veren?
Kilo.
Evet, bu 2 kilo fangriye var mı 250?
Dedim ya.
5 geldi. 300 geldi.
Vay 300.
Var fazla veren.
600 liraya şu bak.
2 çarpı 307 yaz.
Çek.
75.
Evet, bu 2,5 kilo balığa da var mı 250 veren?
Aman be.
2,5 çarpı 250 var mı isteyen? Evet, bu 2 kilo fangriye var mı 150 veren? 2 çarpı 150.
Hadi.
Yaz. Ya oradan gel.
5 geldi. Var fazla veren.
Vay be.
2 çarpı 155. Halil abi değil mi? Evet, bu 2 kilo fangriye 2 çarpı 150 var mı isteyen? 5 geldi. 160 oldu. Var fazla veren. 2 çarpı 160 Gültekin Bey. Evet, bu 2 kilo fangriye de 100 lira kilo var mı isteyen?
Onu da ben mi asayım?
Herkesten yaz gelecek.
Var mı 105 diyen?
Vay.
10 geldi. Var fazla veren.
Çok iyi aldım.
Darak fangiri para ediyor.
Geç kalıyorsun.
Tamam mı?
Geç
Kim bu?
Aa,
kalıyorsun hızlı.
Kime yazacağız?
çok iyi.
Fatih yaz.
Fatih Fatih Fatih.
Fatih.
Burası.
Yine mi Fatih?
Dinlemiyorsun ki Hamit.
Lay lay lam da o ya.
Kendi balıkları satılıyor ondan.
Makara kukara yapıyor. Tabii umurundan.
Onun adı Hamit.
Evet, o 2 kilo fangirisi mercanı balığa da 100 lira kilo var mı isteyen?
Yaz bana.
5 geldi. 110 oldu. 115 geldi. 120 125 oldu. Var fazla veren. Evet, bu 2 kilo fangiriye de var mı da 100 lira veren kilosuna? 5 geldi. 110 oldu. 115 geldi.
Efendim?
120 oldu, 125 oldu.
İyi anladım.
30 geldi.
Alo.
5 geldi. Var mı 135'ten fazla veren? Evet, 1,5 kilo bu çipraya da var mı? 200 de bu çipraya veren. 5 geldi. 210 oldu. Var fazla veren. 3 kilo bu ıskateriye de var mı 180 de bu ıskateriye veren?
Yaz onu.
180'den fazla veren var mı? 5 geldi.
90 yaz.
190 oldu. Var mı 190'dan fazla veren? 5 geldi.
200 yaz.
200 geldi. Var fazla veren. 5 geldi.
10 yaz.
210 oldu. Var fazla veren. 210 şerif. Evet, o baştaki 2 kilo ıskateriye de var mı 75 lira ıskateriye veren? Var mı 75'ten fazla veren? 80 oldu. 5 geldi. Var. 90 geldi.
Dur yanlış yaptım.
95 oldu. 100 geldi.
2 çarpı 100 Mert yaz. Evet, bu 2 kilo sargızda 100 lira veren var mı kilosuna? 125 geldi. 135 oldu. Var fazla veren. 2 çarpı 135 İbrahim yaz. Evet, o 2 kilo karışır 75 var mı isteyen? 2 çarpı 75. Karagözü mercanı.
Her şey
Evet, o 2 kilo fangire de 100 lira kilo.
bak orada.
105 oldu. 110 geldi. 115 oldu.
20,
120 125 oldu. 125 var fazla veren. 130 geldi.
35,
135 oldu.
Bak deniz kata kadar gittik neredeyse.
140 geldi. Var fazla veren.
45.
Baksana.
145 oldu. Evet, o alttaki 2 kilo fangire de 100 lira kilo var mı isteyen? Var mı 100'den fazla veren?
Yok.
5 oldu, 10 oldu. 15 geldi. Var fazla veren. 115 tane daha var. Evet, bu 2 kilo fangire de 100 lira kilo var mı isteyen? Var mı 100'den fazla veren? 105 geldi. Var mı 10 diyen? 110 geldi. 120 oldu kilosu. Var fazla veren. 2 çarpı 120. Ne dayısın?
Yakup.
Evet, bu 2 kilo var burada 150 lira kilo var mı isteyen? Var mı?
Yaz dedi adam.
İsim?
Ersoy. Sen korona mı oldun yoksa ne?
Evet, yine koronayız ya. Evet, bu 2 kilo var mı var mı 150?
Yes.
Var fazla veren? 5 geldi. 160 oldu. 5 geldi.
20.
170 oldu. 5 geldi.
180.
180 geldi. Var fazla veren. Evet, bu 2 kilo var mı da var mı 150?
Yaz.
Var fazla veren.
O mu?
5 geldi. 160 oldu. 5 geldi.
Yaz.
170 oldu. 5 geldi.
Yaz.
180 oldu. 5 geldi. Var fazla veren. Evet, bu 2 kilo var mı 150 geldi. Var mı 5 diyen? 155 oldu. 160 oldu. 160 halen var fazla. 5 geldi. Evet, bu 2 kilo var mı 170 veren var mı?
Sat üstünü. Aşamada başında. Hepsini 150'den açıyor. 150 diyoruz. Ondan sonra 170 diyor.
Sen alacaksın diye yaptım. Bana diyorsun onu.
Alırsam da ben de sana öyle söylerim.
Evet, bu 2 kilo fangire var mı 100 lira veren? Var mı 100'den fazla veren? 10 geldi. Var fazla veren. 15 oldu. 120 oldu. 125 geldi. Var fazla veren.
Ondan satıldı mı?
Ersoy değil mi?
Ha duruyormuş.
2 kilo iri tekine de var mı 200 veren? Var fazla veren.
Hadi bıçak getir bıçak.
Banko ya.
Bıçak getir. Banko ya, korona bu. Bu sefer yaşamaz.
Evet bu 2 kilo tekire var mı 150?
Yaz onu bana.
Var fazla veren.
Oo.
Evet 2 çarpı 150.
Bende oğlum bende. Rakam yazmana gerek yok.
Evet toptan mademin olduğu gibi 30. Var fazla veren. Evet o 2,5 kilo var burada var mı 380?
Yaz.
Var fazla veren. Var mı?
Hayır ya. Satamazsın. <laughs>
Evet o 2 kilo var burada 300.
Yaz.
5 geldi. 310 oldu. 15 oldu, 20 oldu. 25 geldi, 30 oldu. 350 geldi. Var fazla veren. 350 alem.
Hı?
Evet 10 kilo var. 10 kilo var bana 300 veren var mı? 300'den fazla veren 10 geldi. 20 oldu. Var fazla veren. Evet 1,5 kilo var burada. Var mı 250 o barbuna veren? 1,5 çarpı 250.
Kalmasın galiba ya.
Var mı isteyen?
Yaz onu da bana. Kalmasın kalmasın.
Onu da yürü yaz. Evet bu karışık balığa da 1 kilo. Var mı burada 80?
Yaz.
5 geldi. 90 oldu. 5 geldi. 105 oldu. Var fazla veren. Bu baştaki 2 kilo tekire var mı 125 veren?
Aman be kampanyaya bak.
Evet 2 çarpı 125. Evet 2 çarpı 125. 2 çarpı 125. 2 çarpı 125.
Yaz bir kalem de bana ya.
Yok.
Karıştıralım içerisine.
Bir tane de ona yaz.
Bir tane Ali yazdım, bir tane Şerif yazdım.
Bir tane abim istiyor.
Bir tane Ali mi istiyor?
Evet.